Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Ezgi, tabii Galatasaray ligde ilk iki maçını kazandı ama kötü bir sezon başlangıcı, Süper Kupa maçı, Avrupa'dan eleniş, yani Avrupa'da eleniş demeyelim, Şampiyonlar Ligi'nden eleniş iki maçın ardından Galatasaraylı taraftarların reaksiyonunu arttırdı.
Şampiyonlar Ligi.
Şimdi şöyle bir durum var. Bir, tabii Okan Hoca'nın da zaman zaman eleştirildiği, Okan Hoca da kendine öz eleştiri yapıyor, onu da görüyoruz ama beklentinin altında kalan da çok fazla oyuncu oldu. Bir de takım kurgusu bir türlü oluşmadı. Bunun da üstüne gitmek lazım. Davinson olmaması Galatasaray için çok büyük bir dezavantaj. O artık ortaya çıktı. Herkes de bunu kabul ediyor. Galatasaray'ın olmazsa olmazlarından biri Davinson. Oraya bir hamle yapılmasını bekliyoruz aynı zamanda stopere. Ee, birazdan sen anlatacaksın. Derrick Köhn.
Werder Bremen.
Evet, Köhn Bremen'e gitti. Köhn'ün sonrası zaten bir sol bek gelecek. Yani takım değişiyor sanki gördüğümüz kadarıyla. E, Sara ile ilgili de birkaç cümle söylemek istiyorum. Kafilede yer almıyor e, eşi doğum yaptığı için.
Doğum yaptığı için.
E, onlara da gözün aydın diyelim. İngiltere'ye gitmiş. E, Sara'yı bence Galatasaray hala doğru kullanmadı. Onu belirteyim. Sara kötü bir futbolcu değil.
Hangi mevkide değerlendirmeli?
Ee, Sara bence ön alanda, üçüncü bölgede, ön alanda daha efektif kullanılabilecek bir isim. Yani aslında Mertens'in yerine kullanabileceğim bir isim.
on numara.
Evet. Ama ısrarla tabii ki oynuyor oyuncu sekiz numara üzerinden veya görevleri yapmaya çalışıyor ama beklen dört iki üç birde sekiz olarak ligde sizin işinizi görebilir Sara.
Şöyle mi diyorsun mesela?
Ama öbür taktiklerde veya öbür anlayışlarda e, özellikle e, son maçta da Young Boys maçında da gördüğümüz gibi e, çok fazla etkili olamaz.
Mesela Sara, Torreira, Kerem Demirbay.
Yani genellikle de, dediğim gibi ligde sizi kurtarır sekiz numarada. Ama Avrupa'da e, Torreira-Sara ikilisi o, bu, e, Young Boys maçındaki anlayış gibi bir taktikte e, direncinizi zayıflatır. Orta saha direnci çok zayıflar.
Peki Mertens, Torreira, Sara da mı direnci zayıflatır?
Evet.
Mertens, Torreira, Sara da zayıflatır.
Evet evet zayıflatır.
Yani
Yani Sara'nın asıl yeri Mertens'in yeri. Yani efektif, daha efektif olmasını istiyor. Abi, işte aldığımız oyuncu nasıl böyle olur diye kızan Galatasaraylı taraftarlar ve arkadaşlarım oluyor. Onlara da anlatıyorum. Yani Sara'nın asıl yeri, yani Mertens'in yerinde oynarsa daha efektif olarak izleyeceksiniz bu oyuncu.
bence Mertens, Torreira, Sara da efektiftir.
Kritik paslar yok, direnç zayıf olur, orta saha direnci. Ya Torreira'ya çok yük biner. Torreira da bir yerde e, sıkıntı yaşamaya başlar. Çünkü tek başına Torreira, Torreira direnciyle dönmeye çalışıyor Galatasaray orta sahası.
Zaten geçen sezon da aslında Torreira'ya çok ciddi anlamda istikrar sağlamıştı ve yük binmişti.
Doğru.
Şu konuda bilmiyorum, biraz daha farklı düşünüyorum senden Serkan. Hani şimdi diyorsun ya Sanchez'in olmayışı çok büyük bir eksiklik. Belki evet savunma hattına bir takviye gerekiyor ama geçen mesela bir Abdülkerim Nelson ikilisinde bizim çok e, iyi bir şekilde izlediğimiz bir sezon oldu. Öyle maçlar çıkardılar. Ben burada biraz daha oyuncuların form seviyesiyle de alakalı bir durum olduğunu düşünüyorum.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'dan on numara operasyon. Transfer döneminin kapanmasına kısa bir süre kala Galatasaray'da çalışmalar sürüyor. on numara mevkisi için fırsat transferi kovalayan Sarı Kırmızılıların başına talih kuşu kondu. Galatasaray, Al Nassr'ın yollarını ayırabileceği haberleri dolaşan yıldız futbolcu Otavio'yu gündemine aldı. Sarı Kırmızılılar, Al Nassr ile yollarını ayırırsa, yirmi dokuz yaşındaki Portekizli dünya yıldızını kadrosuna katmak için oyuncuyla görüşmelere başlayacak. Portekizli yıldız, geçtiğimiz sezon Suudi Arabistan ekibimde kırk dört resmi maçta forma giydi. Otavio bu maçlarda on bir gol yedi, asistlik performans sergiledi. Tecrübeli oyuncu, on numara mevkisinin yanı sıra sağ kanat ve merkez orta saha hattında da görev yapabiliyor. Lyon açıkladı. Wilfried Zaha. Lyon, Galatasaray'dan Wilfried Zaha'yı kiraladığını duyurdu. Fransız ekibinden yapılan açıklamada sarı kırmızılı takıma üç milyon euro ödeneceğini açıkladı. Galatasaray'dan yapılan açıklamada ise şu ifadeler kullanıldı. Profesyonel futbolcumuz Wilfried Armel Zaha'nın gelecek sezonu için geçici transferi konusunda Olimpik Lyon ile anlaşmaya varılmıştır. Yapılan anlaşmaya göre Olimpik Lyon, şirketimize net üç milyon euro tutarında geçici transfer bedeli ödeyecektir. Galatasaray'ın geçen yaz kadrosuna kattığı fildişili yıldızın sarı kırmızılılar ile sözleşmesi iki yıl daha devam ediyor. Galatasaray'da kırk üç maça çıkan fildişi sahilli oyuncu on gol ve beş asistlik performans sergiledi. Hakim Ziyech ile yollar ayrılıyor mu? Transfer döneminin son günlerine girilirken sarı kırmızılı takımda flash bir gelişme yaşandı. Yunan basınının haberine göre Olympiakos, Galatasaray'ın faslı yıldızı Hakim Ziyech ile ilgileniyor. Söz konusu haberde Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi'nden elenmesinin ardından artık sarı kırmızılı takımda Ziyech'in bir seçenek olarak görülmediği belirtildi. Hakim Ziyech, Galatasaray formasıyla yirmi yedi resmi maçta görev aldı. otuz bir yaşındaki yıldız futbolcu bu maçlarda sekiz gol dört asistlik performans sergiledi. Kariyerinde Chelsea, Ajax gibi takımların da formasını giyen faslı futbolcu sekiz kez kupa sevinci yaşadı. Galatasaray iki imza için geri sayımda. Galatasaray uzun süredir beklenen transferleri bitirmeye çok yaklaştı. Şampiyonlar Ligi playoff turunda Young Boys'a elenerek eleştiri yağmuruna tutulan Galatasaray'da yönetim transferde gaza bastı. Galatasaray, Mario Hermoso ile anlaşma sağladı. Atletico Madrid'de tam beş sezon forma giyen tecrübeli oyuncu ile Galatasaray bir yılı opsiyonlu olmak üzere üç senelik sözleşme konusunda anlaşma sağladı. Bonservisi elinde olan Hermoso'nun yıllık ücreti ise imza parası da içinde olmak üzere toplam beş milyon euro bandında olacak.
Derrick Köhn'ün Werder Bremen'e transferi sonrasında Cimbom'un yeni sol beki de İsmail Jakobs oldu. Sarı Kırmızılıların iki haftadır temaslarda bulunduğu Monaco'nun sol beki bir milyon avroluk ücret karşılığında Fransız ekibinden kiralandı. yirmi beş yaşındaki Senegalli sol bekin satın alma opsiyonu ise yedi milyon avro olacak. Sassuolo'dan açıklama, Galatasaray'ı reddettik. Galatasaray, Sassuolo forması giyen Armand Lauriente'yi kadrosuna katmak için harekete geçti. Sarı kırmızılı takım, başarılı kanat oyuncusu için ilk teklifini İtalyan ekibine yaptı. Sassuolo Galatasaray'ın yaptığı bu teklifi reddetti. Sassuolo C E O'su Giovanni Carnevale, sarı kırmızılı takımdan gelen teklifin geri çevrildiğini duyurdu. Carnevale yaptığı açıklamada, Galatasaray'ın Armand Lauriente için yaptığı çok ciddi bir teklifi geri çevirdik, Lauriente satılık değil ifadelerini kullandı. Geçen sezon Sassuolo ile Serie A'da otuz yedi maça çıkan Lauriente, beş gol ve altı asistlik skor katkısı sağladı. Fernando Muslera'ya fahiş ceza kapıda. Fernando Muslera rakibine tekme attığı için kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Milliyet'in haberine göre Young Boys karşısında rakibi Virginius'a tekme attığı için direkt kırmızı kartla oyun dışında kalan Muslera'nın cezası hakemin raporuna göre netlik kazanacak. UEFA Disiplin Kurulu tarafından görülecek davada Uruguaylı file bekçisinin fiilinin top oyunda olmadığı süreçte gerçekleşmesi nedeniyle UEFA Disiplin Talimatı'nın oyuncuların ve görevlilerin kötü davranışları başlıklı maddesine göre yargılanacağı, bunun da üç ile beş maç arasında öngörüldüğü vurgulandı. Bu durumda Uruguaylı file bekçisi Galatasaray'ın Avrupa Ligi'nde oynayacağı sekiz maçın önemli bir bölümünde forma giyemeyebilir. Galatasaray'da Jaouen Hadjam gelişmesi. Young Boys'un genç sol beki Jaouen Hadjam, Şampiyonlar Ligi playoff turundaki Galatasaray maçlarında sergilediği performansla dikkat çekmişti. Fiziği ve süratiyle dikkat çeken Jaouen Hadjam için sürpriz bir transfer haberi geçildi. Milliyet'te yer alan habere göre yirmi bir yaşındaki Cezayirli sol bek Galatasaray'ın gündemine girdi. yirmi bir yaşındaki sol bekin takımıyla dört yıl daha sözleşmesi bulunuyor. yirmi bir yaşındaki sol bekin güncel piyasa değeri iki milyon euro olarak gösteriliyor.